Onun arabası var. Bastı gaza. Önü var. Maalesef ruhu yok. Onun için hiçbir şansı yok.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 1990'lar Türkçe pop müziğinin benim üzerimdeki etkilerini aslında size göstereceğim. Ya da benim yaşımdaki tüm jenerasyonun nasıl büyüdüğünü, nasıl şarkılar dinlediğini göstereceğim. Aslında biraz nostalji yapacağız. Şöyle bir 90'lara baktığım zaman şunu fark ettim. Neredeyse hiçbir şarkıyı hatırlamıyorum. Hatırladıklarımda çok mimli olan şarkılar. Zaten günümüzde de herkesin bildiği ve söylediği şarkılar. İlk önce düşündüğüm zaman 2 yaşıma kadar, evet hayal değil, hatırlayabiliyorum. 2 yaşımda benim aklıma tek gelen şey Yonca Evcimik. Başka hiçbir şey yok ki %90 çoğu kızın, o yaştaki kız çocuklarının aklında kalan, aklına gelen yegane şey de odur. Yonca Evcimik abone. Aboneyim abone, biletlerim <laughs> cebimde. Bir de benim boylarımda bir tane büyük bir bebeğim varmış. Ona sarılıp Manolya diye, onun ismi Manolya'ymış. Onunla Abonem şarkısında dans ediyormuşuz falan yani. Ne zamana kadar böyle gitti? Tabii bir klasik Bediş'e kadar. Çılgın Bediş. Çılgın Bediş'im yok başka işim. Hatırlıyorum yani o müzikleri falan. O okuldan sonra gelip o diziyi izlediğimi çok net hatırlıyorum. Ama güzeldi ya, ben seviyordum. Bayağı eğleniyordum. Daha sonra diğer hatırladığım, bana yansıyan, bana bir şeyler kattığını ya da beni şekillendirdiğini düşündüğüm şarkılardan bir tanesi Onun Arabası Var. Ya o kesinlikle yani. Hani o şey hatırlıyorum ya, o televizyonun ne tarafta olduğunu, o klibin oynamasını, sahnesini falan her şey aklımda. Gerçekten tek kelimeyle mükemmel. Mükemmel bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Hani bir de o şey başlıyor ya, şarkı başlıyor, bulabilirsem şuradan. Böyle ne kadar geliyorsa size onu bilemiyorum şu an ama.
Direkt kaset, o bantlı kasetler aklıma geliyor. Çünkü resmen tık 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 onun ilerlediğini falan hissedebiliyorum bu şarkıyı dinlediğim zaman. Çok hoşuma gidiyor. Biraz böyle bir garip yapıyor falan. Başka Mustafa Sandal'la şey vardı. Kazaklı bir şarkı vardı. Bana kazak örmeli, bu kız beni görmeli artık falan diye böyle gidiyordu. O da komikti bayağı. Kızların erkeğe kazak örebileceği dürtüsünü resmen bilinçaltıma kazıyan şarkılardan bir tanesi. O da var. Daha sonra neler var? Düşündüğüm zaman tabii bir sürü var ama benim bildiğim, dinlediğim tam Sertab Erener. Yani Sertab Erener o şşt, şşt, sakin ol, sinirlerine hakim ol dönemi. Hani sadece zaten benim şarkılar bu yani. Bu kadarcık. Nakarat var, gerisi yok. Özellikle böyle eski sözlerinde çok anlam barındıran, hani söylediğiniz zaman aslında orada size bir laf koyan, işte geriye dönüp bir şeyi ima eden şarkıları falan hiç anlamıyormuşum. Onu fark ettim şimdi kontrol ederken. Sadece nakaratı var. Ama Sertab Erener benim için ne zaman Sertab Erener oldu? Eurovision falan değil. Şarkının ismi neydi ya? Sahildeydi, hani bir tane köpek vardı. Golden'dı galiba. İlk böyle bilgisayar falan o zaman böyle teknoloji, cep telefonu, bilgisayar falan ama o ara insanların eline yavaş yavaş geçmeye başlamıştı ve benim o zaman yoktu bilgisayarım. Aa işte böyle hem bilgisayar sahile gidiyor, bir şeyler yazıyor falan. Çok hoşuma gitmiş. Çok özenmiştim teknolojiye. İşte orada böyle affet affet affet. Çok yoruldum, zor kadındım gel. Onu çok severdim. Gerçekten. O da iyidir. Sonra kim vardı diyorum. Bakıyorum. Vardı bayağı ya. Mirkelam. O koştuğu sokaklar var ya, böyle resmen ben arkadaşlarımla yakalamaç oynarken bilinçaltımın arkasında sanki arkadan beni Mirkelam kovalıyordu. O kadardı yani. Mesela bu şarkıyı falan ben büyüdüğüm zaman öğrendim. Hiç. Tutmuş. Ya o değil de böyle bana garip bir hissiyat veren bir şarkıcı. Hani Yine bu şarkıların çoğunda da böyle sözlerini falan anlamadığım için sadece böyle bir nakarat dın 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 falan hani bitti o kadar. Bir de ben salıncağa binmeyi çok severdim çocukken. Yani salıncak için bütün mahalleyle kavga ederdik. Annem falan da ederdi yani o kadar. Milleti birbirine düşürdüm. Hani böyle bana oyunu, sallanmayı, koşmayı falan anımsatan her şey benim için oyun aracıydı. Yani ben sallanırken sadece salla, salla beni salla, bitti. Bitti bu kadar. O benim için bir salıncak sallama aracıydı. Yani başka hiçbir şey değildi. Sonra kim vardı? Bu dönemde Kenan Doğulu vardı. Kenan Doğulu'nun o ilk hali neydi ya? Yani klibinin, klip değil, kasetinin resimlerini falan gördüm, resimleri gördüm. <gasps> Tanrım yani. Wow dedim, ne ya bu? Gerçekten tartışması yapılıp üzerine tez yazılabilecek bir konuymuş. Ama bir de şöyle bir şey var. Ben bu adamı o zaman niye öyle bir şeyim var onu da bulamadım ama ne zaman görsem aklıma Mısır'daki piramitler geliyor. Yani kafamda piramitlerle eşleşmişti bu adam. Belki Mısır piramitlerine olan ilgim Kenan Doğulu'yla başlamış olabilir. Evet, bayağı 3-4 yaşına kadar şu an inmiş bulunduk. Başka kim vardı? Kenan Doğulu vardı. Kenan'dan sonra bu kim? Böyle şeylere bakıyorum. Kimler vardı diye böyle bakıyorum da. Bu kim? Aa, şey. Bebek. Bebek şarkısı. Elleri kolları kınalı bebek. Bu şarkıyı niye bana dinlettiler ya? Ya da ben bu şarkıyı niye dinledim? Bence çocuklar üzerinde kesinlikle, hani Demet, kesinlikle psikolojik bir baskısı olan bir şey.
Arnavut Kaldırımı. Bu şarkıyı
Böyle bebekten bahsediyor, ben çocuğum, o ara kardeşim falan yeni doğmuş. Böyle elleri kolları kınalı bebek, sanki böyle bir ölümden bahsediyormuş gibi bir kasvet veriyordu bana ve ben bu şarkıyı dinlediğimde çok üzülüyordum. Sebebini inanın bilmiyorum. Ama Arnavut Kaldırım şarkısını çok severdim. Ben Arnavut mahallesinde büyüdüm. Sanki bizim mahalleden bahsediyordu. Sanki bizim mahallede çekilmiş gibi. Mutlu oluyordum yani o şeyi duyduğum zaman, şarkıyı duyduğum zaman ve orada küçük bir çocuk, kız çocuğuyla bir erkek çocuğu falan vardı.
Mutlu olmak üzere.
Böyle bakkaldan, şekerciden elmamızı çalıyorlardı. Elma şekerimi çalıyorlardı.
Sevsem seni doyasıya,
Yıpratırlar bir sürü kuru gülüsü, parçalar sevgi tek kader.
kuru gülümsü,
Böyle mi olmalı solmalı sevgililer? Bu da güzeldir. Aynen. Hala hani dinleyip sıkılmayacağım. Beni eskiye götüren şarkılardan bir tanesi. Severek dinlediğim. Ben pek normalde Türkçe şarkı dinlemem. Dinlediklerim bildiklerim zaten tamamen çocukluğumdan kalmadırlar. Yeni kimseyi bilmem maalesef. Çocukken ne aldıysam o. Sonra kim var? Kim gelmiş? Candan Erçetin. Ya bu kadın da benim psikolojimi bozuyor. Yani bilemiyorum. Hep bir tuhaf etkisi var yine bunun da üzerimde. Çapkın bu şarkısında. Şimdi o çıktı. O şarkısını da hiç sevmem. Bilmiyorum. Garip böyle. Beni hoşnut etmiyor. Sevemiyorum. Sevemiyorum yani. Böyle bir irrite ediyor beni. Başka kim var? Tarkan. Tarkan'a geldi sıra. Tarkan'ın ilk şarkısının ismi neydi ya? Anam unuttum. Ha, kıl oldum abi. <laughs> Tabii o zamanın jargonu da böyle yani. 80'ler sonu 90'lar başı. Böyle garip garip
Sıradaki parça Yine ait.
terimler var. İşte hey George versene borç. <laughs> Ne bileyim böyle abuk abuk şeyler vardı. Yani o yüzden kıl oldum abiye de şaşırmıyorum. Normalleştirmeye çalışıyorum kendi içimde. Ama Tarkan'ın diğer şarkısı o şımarık bence böyle alttan alttan geliyorum ben dedi aslında. Adam şımarıkla ben geliyorum dedi ya dünyaya. İyiydi, iyiydi ya, iyiydi. Valla ben bayağı eğlendim.
4 yıllık aradan sonra 1990
O da garipti ya. Kıl oldum abi nedir? Ama tabii sonradan adam kendini resmen aştı. Yani helal olsun. Adamın bir duruşu var. Gerçekten seviyorum ve insan 20-25 yılda kendini bir kere bozmaz mı ya? Bir kere. Hayır, bozmadı. Neler dediler, ne magazin haberleri çıkarttılar, ne olaylar yarattılar, ne polemiklere girdiler. Ama adam girilen polemiklerin hep dışında kalmayı başardı. Ve saygınlığını hep koruduğu için o yüzden kendisini çok seviyorum. Cidden seviyorum. Ha böyle delirmiyorum şarkıları için bilmem ne için böyle falan değilim de karakter olarak saygı duyup sevdiğim insanlardan kendisi. Kime geldi sıra? Serdar Ortaç, <laughs> Karabiberim. Yani o kızın karnından alınan zeytin.
Sorma beni, yaralama vurma beni.
Ya adam o zamandan beri oynatıyor. <laughs> Öyle. <laughs> Gerçekten. Bu da ya. Of. Ne demişim? Yani şu an bile gerçekten dinleyebileceğim, insanı mutlu eden, enerji veren garip bir şeyi var. Böyle beynimize resmen işlemiş. Tam böyle Türk halkına göre böyle yemekler, içmeler, eğlenmeler, kızlar, dansözler. Direkt yani Serdar Ortaç bizim kültürümüz. <laughs> Ben onun farkına vardım. Türk'ün şu anki kültürü kesinlikle. Tabii artık zaman böyle birkaç yıl geçmiş falan. Kaç yılları muhtemelen geldi? 96'lar, 97, 98 artık benim okula başladığım zamanlar. O zamanlarda yeni çıkan şarkılarda şey vardı. Onu dinlerken gördüm. Artık o kaset sesi gelmiyor. O kasetten artık teknoloji ne olduysa ilerlemiş. Kasete falan geçmiyorlar. Böyle daha Anadolu'ya yönelmişler. Anadolu'nun ezgilerini kullanarak daha böyle hareketli, daha böyle insanları tıt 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 falan filan diye oynatıyorlar. Kim vardı? Birisi daha vardı. Bu gece de işte bu senede Bekar Gezelim. Hah, Bekar Gezelim vardı. Bir onda ben bunu gördüm. Bir de Atilla Taş'ın şarkısı Ham Çökelek. Yani bunu da büyümüşüm ya. Böyle saçma. Saçma demeyeceğim ya, o zaman dinleniyormuş yani. Benim de kulağımda kalmış, kafamda kalmış. Ya onların şarkılarıyla böyle klipleriyle falan aslında teknolojinin nasıl bir boyut değiştirdiğini de görmüş oluyorum öyle. Şu anki duruma şaşırıyorum. Önümüzdeki şeyleri gördükçe heyecanlanıyorum falan. Benim için güzel bir şey oldu aslında bu aktivite. Sonra tam o dönemlerde Rafet El Roman. Yani nasıl garip bir insandır, nasıl tuhaf bir kişiliktir. Alman aksanıyla bana Amerika'yı anlatıyor. Resmen böyle bir etnik, coğrafik bir karışıklık içinde benim kafamı karıştırmış. Yani adamın Türk olduğunu biliyorum. Ama garip bir şekilde bana travma yaşatmış resmen. Hani macera dolu Amerika falan ama alttan böyle Alman aksanını veriyor. Ya of, garip. Garip ama eğlenceli. Daha sonra zaten birçok defada şeylerde falan gördüğümü hatırlıyorum. Magazinde işte sevgilisi, karısı falan. O zamandan bu zamana kadar hatta devam etti galiba onların. Çok enteresan şeyleri oldu. Mahkemeler falan oldu diye biliyorum da. Şu an tam şey yapamadım, anımsayamadım. Niye böyleyim bilmiyorum ama. Sonra Kim var? Levent Yüksel. Ya Levent Yüksel nasıl? Şöyle bir şey olur hani sevdiğiniz bir kitap vardır, o kitabın sayfasını kıvırırsınız. Hani istediğiniz zaman o sayfaya ulaşabileceğinizi biliyorsunuzdur. Levent Yüksel benim için öyle. Şimdi oturayım da ben Levent dinleyeyim demiyorum. Ama duyduğum, gördüğüm zaman da kitleniyorum. Bir de şöyle güzel bir anı yaşamış bulundum Levent Yüksel'le. Geçen yıl değil, 2 yıl önce aynı festivale gitmişiz. Biz işte arkadaşlarla bir gün kalktık. Normal festival alanına gidiyoruz. İşte eğleneceğiz, hoplayacağız, zıplayacağız falan. Ah, Levent Yüksel. Levent Yüksel mi o ya? Levent mi? Levent, abi, Levent abi mi bu ya falan. Sürekli böyle herkes. 2 gün geçmedi tabii. Hatta ne 2 günü? Birkaç zaman, küçük zaman dilimleri geçti. Yarım saat, bir saat falan. Yani adımı resmen kanıksadık ve ben şeyden bahsediyorum. Festivalde normal bir işte şarkı, türkü ya da ne bileyim öyle herhangi bir festival değildi. Jonglörlük festivaliydi ve oradaki insanlar haliyle böyle çok zıpırlar ve o da oradaydı ve şöyle bir şey oldu hani şöyle yapalım işte Levent'e de katılalım, hadi Levent hadi gel bilmem falan. Sürekli böyle bir modun içindeydiler. Çok hoşuma gitmişti. Bir de gala gecemiz olmuştu bizim işte. Gala gecesinde de tabii ki o güzel şarkısını söylemişti. Ya mest etmişti bizi. Ya dediğim gibi hani bu adam hep her hayatım dilimde yok ama olduğu anı gerçekten güzelleştiriyor. O yüzden çok seviyorum onu. Böyle kasvetli şarkılar falan da vardı. Onları hatırlıyorum ama ne isimlerini hatırlıyorum, ne şarkıları hatırlıyorum ve şimdi böyle denk gelmedim galiba. Ki başka ne vardı ki? Yani bir sürü Burak Kut falan da hatırlıyorum hani. İsmini böyle şey yapamadım. Çok fazla dinlemediğim için gelmiyorlardı aklıma. Öyle bir sıkıntım da var benim. Ay bir sus. Öyle bir sıkıntım da var dediğim gibi. Ama hani şöyle baktığım zaman %90 şarkıları hatırlamadığımın farkına vardım. Hatırladıklarımı hatta birazcık not alayım başka kimler var diye. Yok galiba ya. Var. Burada yok. Tesadüfen aklıma ya Emrah var. Biz Küçük Emrah'la büyüdük ya arkadaşlar. Küçük Emrah diye bir gerçek vardı ve bu adam her hafta sonları ben çok net hatırlıyorum. Bunun filmleri koyulurdu ve her hafta Onun o acı dolu o arabesk filmleriyle büyüdüm. Allah'ıma binlerce şükür öyle bir yapıya sahip olmamışım. Bilinçaltıma işlememiş. Hatta onu baya böyle gerilerdeki dolapların en dibine falan sıkıştırıp tıkıştırmışım. Beğenmemişim demek ki yani. Aferin bana. Kendimi o yüzden bir takdir ettim. Ve sürekli tövbe yarabbim Allah verme. Annesinin, ablasının, kuzeninin başına bir şey geliyor. İşte patron da hep mi kötü olur? Adamın parası var diye hep kötü yapmışlar. Hep kötü oluyordu. Hep de annesine babasına tecavüz ediyorlardı. Bir şey oluyordu ya. Çok komikti. Bir de ben hatırlıyorum böyle akrabalar falan hani geliyordu. Böyle aile büyükleri falan işte kuzenler muzenler böyle 3-4 tane çocuk yerde oyun oynuyoruz. İşte annemler babamlar falan televizyonda açıp sohbet ediyorlar ama hani arada da bakılıyor televizyona böyle. Bakılıyor işte üstüne konuşuyorlar falan. Biz de böyle arada sırada bakıyoruz. İşte araba trafik kazası olduğunda böyle bir heyecan yükseldiğinde o dramı hissedip biz de böyle bakıyorduk. <laughs> Ne zaman böyle öpüşme sahnesi olsa şşt şşt falan yapıyorlardı. Biz de gözlerimizi kapatıyorduk. Aradan falan bakıyorduk salak salak. Ya ay resmen komikmiş. Onun bir de işte şarkıları falan vardı o ara. O zaman demek ki ben şarkıları falan hiç bilmiyorum. İyi ki de bilmemişim. Filmi yetmiş demek ki. Onlar vardı. Başka var mı? Bir dakika bakayım, not almış mıyım? Başka? Ha, Sibelcan vardı. Ya hala var. Benim dönemimdeki o şarkılar beni etkileyenlerden bahsediyorum. Sibel Can'ın bir tane şarkısı vardı. Şarkının ismini hala bilmem. Açıp da bakmadım. Bir de hani eskileri falan bakınca bazıları şey bir dilime falan dolanıyor. İstemiyorum, kalsınlar orada. Bir tane şarkısında iki tane Sibel vardı. Ve ben <laughs> Sibel Can'ın o zaman ikizi var zannetmiştim. Bayağı bu şeyle yaşamıştım yani. Bayağı öyle bir gereksiz bilgi şeyim vardı. Gereksiz bilgim vardı. Hatta bu gereksiz bilgilerden şu an aklıma ne geldi? Üniversite 1'de miydik, hazırlıkta mıydık, ne sohbet ediyoruz işte. Bir şey oldu, hayvanlarla ilgili bir şey konuşuluyordu. Deve kuşlarından mevzu açıldı. Deve kuşu, o çizgi filmleri falan hatırlarsınız. İşte o deve kuşu utandığı zaman kafasını kuma gömüyordu. Çizgi filmin ismini hatırlamıyorum ama işte o Bugs Bunny'den sonra çıkan çizgi filmlerin devamlarından bir tanesiydi. Bir şey oldu ya. Ben bunu gayet kendimce şeye dayandırıp, bilimselliğe dayandırıp deve kuşları kafasını sokuyor ya dedim kuma. Bunu gerçekten 18-19 yaşlarındayken çok net bir şekilde arkasında durarak gayet yer çekimi var der gibi söyledim.
Arkadaşlarım bana Aysun dalga mı geçiyorsun falan dedi. Ben o zaman uyandım mevzuya. O yüzden hani ufakken çocuklara izletilen şeyler çok önemli. Çok dikkat edin. Benim gibi çocuklarınız 20 yaşına geldiğinde bile böyle şeylerle şey yapabilirler. Çok küçük bir şey ama yani sokakta %90 kişiye sorduğunuz zaman kafasını kim kuma sokar derseniz deve kuşu diyor. Hani böyle bir şey var. Ve bu yansıtılan çizgi filmlerden kaynaklandığını, izletilen filmlerden, dinletilen şarkılardan kaynaklandığını daha yeni yeni ben şeyine varıyorum. Aslında böyle bir kendimden yola çıkarak kendi dönemimin psikolojisini algılama içerisindeyim diyebiliriz. Bu kadar yani. Aklıma gelenler bu ama şöyle bir şey yapmaya karar verdim. İşte bu 90'lar 2000'e kadar falan geldi galiba. Gelmese bile en azından bir 98'i gördüm diye düşünüyorum. O zamana kadar olan Türkçe şarkılardı. Benim muhtemelen o şeyden sonra da 96'dan sonra, 98'den sonra ben Türkçe şarkıyı komple bıraktım. Olanlar çok azlar zaten, onlardan da gene bahsederim bir ara. Artık yabancı, Türkçe, işte dönemlerinden bahsedeceğim ve çizgi filmlerle alakalı yapmak istiyorum. O beni çok heyecanlandırıyor çünkü özellikle Bugs Bunny'nin çizgi filmlerinde alttan verilen o klasik müzikler bile benim şu an dinlediğim klasik müzikler olduğunu ben çok gayri ihtiyari farkına varıyorum ve bu benim hem bilinçaltımı nasıl etkilediğinin farkına varıp bu durumdan hoşnut da oluyorum. Şimdi kurduğum bu cümlenin ne kadar uzun, ne kadar şey olduğunu farkına vardım size bunu söylerken de. Neyse, bunları o zaman ben size anlatıp işlemeye <laughs> çalışırım. İşte bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorum olarak bırakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Onun için hiçbir şansı yok.
Onun arabası var.